Bloomberg H T ekranlarından herkese merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu. Başlıyoruz Varlık Yönetimi programında artık sizlerle olacağız. Her pazartesi saat on üç otuzda birlikteyiz ve bu programda genelde tabii piyasanın daha üst düzey yöneticilerini ağırlamaya çalışıyoruz ve özellikle finans sektörünün trendlerinden biraz bahsedeceğiz sizlere ve tabii ki piyasa hareketleri, elbette pek çok konuşacağımız konu var. Malum e, gündeme ışık tutan ne varsa bu programda konuşacağız. Şimdi ilk programda varlık yönetiminde bugün Hedef Holding Yönetim Kurulu Başkanı Namık Kemal Gökalp bizlerle. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Namık Bey. Şimdi sizinle en son konuştuğumuzda aslında Türkiye'de bambaşka bir konjonktür vardı elbette ve o günden bugüne de pek çok şey değişti. Şimdi ben biraz tabii bunu özellikle finans sektörü adına değerlendirmenizi rica edeceğim. Yani elbette ekonomi politikalarındaki değişimden bahsediyorum. Rasyonel politikalara geçiş sonrasında ya da işte adına ne dersek diyelim, e, oldukça farklı bir aslında konjonktürdeyiz. Hem bir yandan enflasyon beklentilerini konuşuyoruz ama bir yandan da elbette finans sektörü de yeni e, politikalara adapte olmaya çalışıyor ki birazdan e, ben hem bunu halka arzlar adına hem işte T L varlıklara yönlendirme adına alınacak yeni e, işte kararlarla ilgili de detaylandıracağım ama genel haliyle nasıl görüyorsunuz bu politika setini? E, Nasıl gidiyor? Özellikle ilk çeyrek olarak bir değerlendirelim.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi yani adına rasyonelite mi, dönüş mü yoksa işte ortodoks politikada e, kavramına dönüş mü ne dersek diyelim. Geçen sene e, iki bin yirmi üç Haziran ayından itibaren yeni ekonomi e, yönetimiyle birlikte e, Merkez Bankası'nın e, ciddi anlamda e, para piyasalarını sıkılaştırma noktasında ve enflasyonla mücadele etme noktasındaki kararlı adımlarını gördük. E, bunun en önemli e, unsurlarından biri de Şubat ayında yine Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle birlikte Fatih Karahan Bey'in e, atanması ve sonrasında yılbaşında e, gelinen noktada faiz artırımlarının e, artık sonuna gelindiği açıklamasıyla birlikte e, Mart ayındaki yüksek enflasyon, daha doğrusu beklentilerin üzerinde gelen enflasyonla birlikte Merkez Bankası hepinizin bildiği gibi, bildiği gibi beş yüz baz puan bir faiz artırdı. Bu aslında Merkez Bankası'nın e, enflasyonla mücadelede fiyat istikrarını sağlama noktasında ne kadar kararlı olduğunu, e, duruşunun ne kadar aslında net olduğunu ortaya koyması açısından çok önemliydi. Bir diğer önemli olduğu noktada e, Merkez Bankası'nın artık bağımsız e, Bir karar alma mekanizması içerisinde hareket ettiğinde bir göstergesiydi. Bunun ardından işte Mart ayından bugüne kadar da sık sık hem Cumhurbaşkanı düzeyinde hem Merkez pardon Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tarafından Merkez Bankası'nın almış olduğu kararlarda herkesin hem hükümet olarak hem diğer siyasi çevre olarak arkasında olduğunu teyidi de gelmiş oldu.
Sık sık vurgular geldi dediğiniz gibi.
Evet evet bu noktada e, normalleşmeye de hızlı devam ediyor aslında baktığınız zaman Türkiye ekonomisi.
Evet, burada tabii özellikle en çok şu anda <coughs> işte bel bağladığımız ya da takip ettiğimiz işte portföy girişleri tarafı ki dün mesela yine Bakan Şimşek de aslında vurgularda bulundu. Burada e, ilk beş ayda hani portföy çıkışları olurken diyor yaklaşık işte üç milyar dolar, özellikle Haziran sonrasında da e, para girişlerinin devam ettiğini ve hani kümülatif bakmak elbette daha mantıklı olabilir. Ee, Haziran Şubat iki bin yirmi dört arasında diyor, yani Haziran iki bin yirmi üç ve Şubat iki bin yirmi dört arasında da on altı nokta sekiz milyar dolarlık bir net portföy girişinden aslında bahsediyoruz. Ama tabii hani belki de gidilecek daha çok yol var. Elbette işte bunun devamının gelmesini bekliyoruz. Nedir mesela işte gri liste meselesi, Türkiye'nin yine S and P tarafından en yakın zamanda olduğu için söylüyorum not artırımı meselesi ve buna ek olarak da işte belki mali politikalarla önümüzdeki dönemde destekleyici adımların atılması meselesi. Şimdi bunu böyle baktığımız zaman portföy girişleri açısından nasıl okumak gerekiyor, nasıl değerlendirmek gerekiyor? Sizce burada mesela en önemli etken yine gri liste meselesi mi olacak? İyimser misiniz mesela orada?
Yani iyimser olmaktan öte yani e, realistiz aslında baktığınız zaman, evet Türkiye Haziran ayındaki değerlendirmede gri listeden çıkacak gibi görünüyor. E, bunun önündeki e, beklenen düzenlemelerin en önemlilerinden biri de işte kripto e, para piyasalarının düzenlemesine ilişkin kanun e, teklifi tasarısı meclise indi. Muhtemeldir ki e, önümüzdeki ay içerisinde meclisten geçeceğini değerlendiriyoruz. E, öte yandan sizin biraz önce ifade ettiğiniz gibi yabancı yatırımcıların ilgisinin artması ve portföy yatırımlarının işte on altı on yedi milyar dolar seviyesinin nette e, çıkıyor olması sevindirici e, olmakla birlikte aslında e, yeterli de değil. Türkiye ölçeğindeki bir ekonomi için hemen hemen e, yolun başlangıcındayız diyebilirim orada. E, tabii yabancı yatırımcılar e, sonuçları biraz en azından e, yeni ekonomi yönetiminin almış olduğu kararların sonuçlarını e, görmek isteyeceklerdir diye değerlendiriyorum. Bu noktada da e, zamanlama açısından tabii ki yılbaşından bu yana çok ilginin olduğunu görüyoruz. Daha öncesinde bizim roadshow'a gittiğimiz e, yerlerden tersine bir e, yabancıların e, Türkiye'ye gelip Türkiye'de roadshow yaptığını görüyoruz ve aracı kurumlar olarak, yatırım bankası olarak da biz grup olarak da bunlara aracılık etmekten de memnuniyet duyuyoruz açıkçası. O noktada ciddi bir Teveccühü ve ilgi var. Tabii bunun rakamlara yansıması hani bugünden yarına olacak bir şey değil. Muhtemeldir ki e, Türkiye Haziran ayında gri listeden çıktıktan sonra ve tabii e, enflasyonun da baz etkisiyle beraber sert bir e, düşüş yaşamasından sonra e, bayağı bir hani yurt dışından fon akışının Türkiye'ye doğru olacağını değerlendiriyoruz.
Evet, enflasyon demişken Cuma günü de enflasyon verisini karşılayacağız.
Evet.
Şimdi orada tabii bir miktar belki moraller de bozulabilir.
Evet.
Çünkü daha zirveyi görmedik neticede. Yani özellikle hani bu veriyle birlikte belki hani zirveden bir önceki olabilir. Ee, bakalım yani orada da tabii beklentiler farklı farklı. Enflasyonla ilgili burada hani ek, ek olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle, bizim beklentimiz yüzde üç buçuk seviyelerinde bir enflasyon olmasını bekliyoruz Nisan ayı e, enflasyonu için. E, yıl bazında da yüzde yetmiş nokta üçler seviyesinde gerçekleştiğini değerlendiriyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi işte en kötüden bir önceki e, enflasyon olacaktır diye değerlendiriyoruz. E, onun da sebebi biliyorsunuz hepinizin, herkesin malumu e, doğalgaz e, fiyatlamasındaki aslında şeyden kaynaklanıyor. E, orada bir e, herhalde enflasyonun pik seviyesini Mayıs ayında göreceğiz ama sonrasında e, yani ciddi anlamda enflasyonun e, gerileyeceğini e, değerlendiriyoruz.
Burada niye tabii enflasyona bir parantez açmak istedim? Aslında hani yabancı yatırımcı nezdinde de hani biraz daha bu politikaların etkileri tabii kademeli olarak geliyor ama orada yabancı yatırımcı nezdinde de aslında hani enflasyonla mücadelede ne kadar kararlıyız meselesi biliyorsunuz, işte vurgular yapılıyor vesaire. Dolayısıyla belki o noktadan sonra daha böyle yılın son çeyreği ya da belki üçüncü çeyreğinde daha net hani bunun etkisi portföy akışı anlamında da görülür diye düşünülüyor. Dolayısıyla da hani bunu da borsa açısından elbette sizi bulmuşken soracağım tabii ki.
Evet.
Yani borsadaki hareketleri nasıl okumak gerekiyor? Yani şimdi mesela ilk çeyrekte ciddi bir bankacılık işte rallisi gördük. Özellikle burada hani bugün de bu arada on bin seviyesinin aşılmış olması, az önce de konuşuyorduk sizinle.
Evet.
Hani e, psikolojik eşik olması anlamında da elbette önemli. E, ama tabii kağıtlar, mesela bazı hisseler, bazı şirketler çok geride kaldı. Burada hani böyle çok e, belki seçici hissede mi bir ralli göreceğiz? Yoksa bunun genele yayıldığını görebilir miyiz, görebilecek miyiz? Ne düşünüyorsunuz? Yani yine bankalar tarafı mesela ön planda olur, holdingler tarafı nasıl okumak gerekiyor?
Yani şöyle tabii ki e, baktığınız zaman e, yatırımcıların e, ilk aşamada e, yatırımlarını değerlendirirken e, uzanabilecekleri e, büyük kırmızı elmaları uzanıyorlar. Onlar da bugünlerde bankalar. E, bankalarda ciddi bir teveccüh var banka tarafında. Ama e, sonrasındaki dönemlerde diğer sektörlerde ciddi bir ilgi olacağını değerlendiriyoruz. Özellikle otomotiv, gıda, parakende, e, turizm e, şirketlerinin e, bu sene e, ciddi anlamda bir potansiyel taşıdığını görüyoruz. Ama tabii ki her zaman e, bankalar e, hem ölçek açısından, büyüklük açısından hem de e, açık konuşmak gerekirse taşıdığı fırsatlar açısından da e, birinci sırada yer alıyor.
Bir miktar enflasyon muhasebesinden de harici tutulması da belki değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Onun da mutlaka bir etkisi olacaktır.
Evet.
Şimdi burada tabii şunu sormak istiyorum. Aslında hani hep sermaye piyasalarının işte derinleşmesi, burada T L varlıklara yönlendirme vesaire, yani oranın destekleyici olması adına da elbette işte bir takım adımlar atıldı. Bunu zaman zaman deprem döneminde gördük, yaşadık ya da işte dolarizasyonun arttığı zamanlarda elbette işte para politikası tarafında da gerekenler yapılıyor. Ama ben genel bir bakış açısı olarak merak ediyorum, ne düşünüyorsunuz? Yani sermaye piyasalarını burada destekleyici ek mesela ne gibi adımlar atılabilir? Burada belki hani parantez açarak stopajı da konuşmak gerekebilir. Çünkü malum işte P Y Ş'ler tarafında, yani portföy yönetimi şirketleri tarafında ciddi bir ivme yaşandı. Yani biz hep borsadaki yatırımcı sayısının arttığını, işte sekiz milyonları aştığını vesaire konuşuyoruz ama fon yatırımcısı da elbette işte dört buçuk milyonları aştı.
Evet.
Dolayısıyla hani portföy yönetim şirketleri büyüyor, bir yandan fonlar büyüyor, bir yandan borsadaki yatırımcı oraya alıştı. Gerek halka arzların desteklemesi, gerekse yine işte belki dijital yayınların burada vatandaşın hani işte finansal okuryazarlığını desteklemesi gibi etkenlerle, ama neler yapılabilir sizce daha fazlası için?
Yani son dönemde ciddi anlamda bir finansal okuryazarlık aslında farkındalığı oluştu Türkiye'de. Ee, tabii yurt dışında e, bu ne kadar var onu e, bilmek ve ölçmek pek mümkün değil ama Türkiye açısından bu çok önemli ve e, gerekli bir e, şey olarak görüyorum, gelişme olarak görüyorum. E, bu noktada tabii e, düzenleyici ve denetleyici kuruluşlarımız var. E, onlar sermaye piyasalarının büyümesi noktasında e, gerekli yerde e, düzenlemeler yapıyorlar. Bu noktada e, her türlü desteği de veriyorlar diyebiliriz. Özellikle hükümetin almış olduğu stopaj tarafında biraz önce bahsettiğiniz gibi e, işte yarın sona erecek olan bir e, e, açıkçası bekliyorum ama e, tabii hükümetin de vergiye de ihtiyacı var baktığınız zaman.
Hı hı. Bekliyor musunuz adım?
Dolayısıyla eğer e, süre uzatımı olmazsa bunun e, Türk lirası tarafında her ne kadar e, hükümetin e, cazibe artırıcı önlemler e, alması noktasında e, teşvikleri olduysa da bunun mutlaka bir sınırının da oluyor olması lazım. Yani devamlı bir piyasayı e, teşviklerle e, manipüle etmek ve ayak tutmak çok da doğru değil. Kendi doğal akış içerisinde e, dönecektir diye düşünüyorum. E, yarın eğer süre uzatımı olmazsa e, ben hani ciddi anlamda bir e, dövize e, gidişin veya e, talebin olacağını hiç değerlendirmiyorum. O noktada talebin bence yani mevduattan borsaya olacaktır diye düşünüyorum.
Biraz daha çok hani borsayı destekleyici olabilir diyorsunuz.
Evet, evet,
Şayet o işte stopaj istisnası uzatılmazsa.
evet.
Şimdi tabii ki orada hani reel getiri arayışı devam ediyor bir yandan ama stopaj istisnası da ciddi anlamda aslında destekleyici olmuştu elbette.
Doğru.
Çünkü değil mi fonlar tarafında da e, bu arada otuz Nisan'a kadar alımlarda da halen daha aslında onun destekleyici olduğunu da söylemek de gerekiyor belki.
Doğru.
Bakalım yarın nasıl bir karar çıkacak? Şimdi ben burada biraz daha şunu sormak istiyorum. Yani işte uçtan uca finans diye aslında tabir ediyoruz. Hedef Holding bünyesinde de bu anlamda pek çok enstrüman var. Yani uçtan uca finansta her türlü hizmet aslında sağlanıyor. Ve özellikle işte sermaye piyasalarının desteklendiği dönemlerdeki işte buna belki e, ne diyelim düşük faiz politikasının olduğu dönemde ki tarihi rekorlar kırıyordu borsa. Yani öyle böyle bir <laughs> rally yaşanmadı. E, işte aracı kurumların rekor karlar elde ettiği filan bir dönemde. E, belki tabii planladığınız kadar büyüdünüz, belki planlamadığınız kadar daha fazla da büyümüş olabilirsiniz ama bundan sonrası için hangi alanlarda büyümeyi tercih edeceksiniz? Yani hem mevcut politikalarla birlikte bunu soruyorum elbette, hem de daha belki hani orta ve uzun vadede, çünkü çünkü biz bir yandan hani şey diyoruz ya işte teknolojiyi de desteklemeliyiz, burada girişimlerin desteklenmesi gerekiyor vesaire diye ve yatırım bankası tarafı sizin yine çok ilgilendiğiniz bir alan. E, nerede büyümeyi daha çok öncelendireceksiniz Hedef Holding olarak?
Yani holding olarak aslında yani core business işimiz e, tamamen e, finans sektörü, yani sermaye piyasaları ve kredi tarafında da bankacılık, yatırım bankacılığı özellikle. E, aynı zamanda tabii e, portföy yönetim şirketimiz ve girişim sermayesi yatırım ortaklıklarımızla da e, tüm e, bu yatırım ekosistemini de destekliyoruz. O noktada büyümeye devam edeceğiz. E, burada en önemli şeylerden biri tabii biraz önce de söylediniz, hani geçmiş dönemlerde aracı kuruluşlar ve sermaye piyasası e, kurumlarının ciddi kazanımlar elde ettiği bir gerçek ama e, teknoloji altyapı olarak e, kurumların buna hazır olmadığı yılları da gördük. Şu anda e, tabii sekiz milyona yakın bir yatırımcıdan bahsediyoruz. E, artık neredeyse kemikleşmiş sayılabilecek bir rakam bu. Artık bunun çok daha aşağıya geleceğini değerlendirmiyoruz ki yuk- yukarıya gitmesiyle de ilgili önemli e, teşvikler de geliyor. E, bu noktada hem aracı kurumların hem portföy yönetim şirketlerin ciddi anlamda teknolojiye yatırım yaptığını görüyoruz. Bizim e, çok daha öncesinden e, Bu vizyonla ortaya çıkmamız diğer e, kurumlardan bizi bir adım e, önde e, gösteriyor aslında baktığınız zaman. E, biz yine finansal anlamda e, kendi yatırımlarımızı e, destekleyecek fintech şirketlerine yatırım yapmayı sürdüreceğiz e, iki bin yirmi dört yılında. E, ama sadece finans sektöründe değil, e, enerjide de yatırım yapacağımız bir yıl olacak e, iki bin yirmi dörtte.
Enerji yatırımı yeni mi?
Evet, evet.
Onu yeni duydum ben.
Evet.
<laughs> Peki.
E, Yatırım Bankası tarafında e, ortaklık payımızı artırdık e, iki bin yirmi dörtte. Artırmaya da devam edeceğiz o noktada. Belki bir dijital e, bankaya yatırım yapacağız. Onunla ilgili e, görüşmelerimiz ve şeyimiz devam ediyor. E, o da muhtemeldir ki yani üç ila altı ay arasında e, neticelenecektir diye düşünüyorum. Yani iki bin yirmi dördün içerisinde e, o yatırımı da yapmış oluruz diye değerlendiriyorum.
Bu arada tabii hani e, sizin kitle fonlaması tarafında da hani çok fazla e, yatırımın olduğunu biliyoruz. Orada işte çeşitli startupların, girişimlerin fonlandığını biliyoruz. Şimdi Türkiye'de tabii bu anlamda çok fazla hikaye yazıldı aslında. Evet. Oldukça da hani başarılı girişimler de çıktı ve hatta işte biz hep burada da yayınlarda elimizden geldiğince konuşmaya çalıştık işte startupların neden desteklenmesi gerektiğini vesaire. Malum yani finansman bulmak oldukça zor ve borsaya hani kote olma anlamında da yani halka arzlar anlamında da orada limitler değişince de dediler ki işte biraz hani startup ekosistemini de bu yorabilir. Yani bazı firmalar hani o e, kotalara uymayabilir, o meblağlara gelemeyebilir vesaire diye. Dolayısıyla biraz bahsedelim mi? Kitle fonlaması neden önemli bu anlamda? Hani hangi startupları daha çok mesela önemsiyorsunuz?
Aslında kitle fonlaması daha çok e, tohum aşamasında olan şirketler için önemli. Yani e, genç girişimcilerin desteklenmesi açısından çok çok önemli. E, hemen herkesin malumudur. Yani bir girişimci önce kendi kaynaklarıyla, sonra yakın çevresiyle, aile, yani friends and family dediğimiz e, aile ve arkadaş, eş dosttan e, almış olduğu e, yatırımlarla e, girişimini fonlama gayreti içerisinde oluyor.
Hı hı.
Ama tabii e, bu ülkemizde hani e, nereden bakarsanız bakın e, sınırlı e, kalıyor. Burada kitle fonlamasının önemi iyi fikirlerin, e, büyüyecek olan e, iş fikirlerinin desteklenmesi açısından son derece önemli. Yapmış olduğumuz yatırımlarda e, ki yaklaşık bir buçuk senedir e, yeni aslında e, yapmış olduğumuz bir e, girişim bu e, iş modeli. E, muhteşem sonuçlar görüyoruz. E, yani Bunun desteklenmesinin ne kadar önemli olduğunu ve değerli olduğunu da açıkçası buradan gözlemleyebiliriz.
O da aslında bir çeşit halka arz tabii ama e, tabii.
E tabii nitelikli yatırımcıya aslında yapılan bir e, halka arz demeyelim de işte.
Ama yani hani bir ilgi de var. Onu da hani görüyoruz ama kesinlikle.
Müthiş bir ilgi var, evet.
Şimdi ben biraz halka arzları da tekrar sormak istiyorum. Yani borsa anlamında özellikle işte halka arzlarla aslında o yatırımcı kitlesinin hani borsaya da geldiği bir dönem olduğu için e, vatandaşın da böyle ayağa alıştı, işte orada böyle artık garanti getiri diye görülen dönemler vesaire. Şimdi mesela yeni onaylanan yine halka arzlar da var ama genel anlamıyla halka arz e, şirketler için ne anlam ifade etmeli? Burada mesela iki bin yirmi dört için bu kadar e, hani yine yoğun halka arz görecek miyiz? Çünkü şunu da duyuyoruz mesela S P K'nın önünde çok fazla dosya var deniyor. Özellikle biraz hani burada sanki onay aşamaları biraz daha böyle yavaş sürüyormuş gibi de bir izlenim edinenler oluyor. Katılır mısınız mesela? Hani borsa açısından ne anlam ifade eder? Çünkü şunun için de soruyorum ben bu soruyu. Elbette halka arzlar hani yeni şirketlerin gelmesi için kıymetli ama şöyle eleştiriler de duyuyoruz zaman zaman, işte zaten hacim düşük borsada ve hani böyle büyük halka arzlar olduğu zaman borsada işte bu biraz piyasa dinamiklerini yorabiliyor diye ne söylemek istersiniz?
Ee, buna iki bakış açısıyla bakmak ve değerlendirmek mümkün. Ee, biri halka arzların, e, şirketlerin öz kaynaklarını değerlendirme noktasındaki en önemli e, finansal argümanlardan biri olduğu noktası. E, diğeri de tabii e, sermaye piyasalarının büyümesi ve gelişmesi açısından bakmak ve değerlendirmek gerekiyor. Her ikisi için de çok çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyoruz açıkçası. E, son dönemlerde halka arz edilen şirketlerin önemli bir kısmının gerçekten e, çok nitelikli, harika işler yapan iyi şirketler olduğunu görüyoruz ve e, kısa sürede e, hem cirolarını hem karlılıklarını e, ve etkinliklerini artıran e, başarı hikayesi yazan çok şirket var. E, tabii bu yatırımcının da yüzünü güldürüyor baktığınız zaman. Evet, e, yaklaşık sekiz milyon gelen bir e, yatırımcı kitlesi var ve bunların önemli bir kısmının aslında e, uzun vadeli yatırımcıdan ziyade kısa vadeli bir halka arz yatırımcısı olarak tabir edilecek yatırımcı olduğunu da biz de görüyoruz, değerlendiriyoruz. Ama bunun hiçbir önemi yok çünkü e, böyle başlasa bile e, sonuçta e, bir farkındalık, bir finansal okuryazarlık başlangıcı olması açısından bile çok çok önemli. E, dolayısıyla e, evet, gelen e, halka arzı taleplerin önemli bir kısmı, özellikle bireysel taraftan gelen taleplerin önemli bir kısmı e, fiyat değer artışından kazanç elde etmek amacıyla geliyor. E, baktığınız zaman e, bu iklimde, bu yatırım iklimi de buna izin veriyor. Bu bence çok olumlu bir şey. E, mutlaka halka arzların sağlığının devamı içinde diğer e, geçmişte yapılan bütün halka arzların evet yatırımcısının yüzünü güldürmesi gerekiyor bir şekilde. Öteki taraftan baktığımızda Sermaye piyasası açısından, borsa açısından, borsanın büyümesi açısından, sermaye piyasasının büyümesi açısından da çok çok önemli ve değerli buluyoruz. Siz de ifade ettiniz. Sadece borsaya gelen yatırımcı sayısı değil, fon ve portföy yönetimi tarafına gelen yatırımcı sayısında ciddi bir artış var. dört buçuk milyonu geçtiğini e, görüyoruz o noktada da. E, tabii ki sermaye piyasalarının büyümesi fonların, fon yöneticilerinin e, yatırım yaparken daha çok alternatifle e, karşı karşıya kalması ve değerlendirmesi noktasında da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hedef Holding Yönetim Kurulu Başkanı Namık Kemal Gökalp, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için bir kez daha.
Ben teşekkür ederim.
Ve varlık yönetimini burada noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta pazartesi saat on üç otuzda tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.